on birinci sınıflarım, ben Akın Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir yazılı videosuyla karşınızdayım. Bu videoyu izledikten sonra yazılınız yüz, yüz puan yükleniyor. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Hadi gelin hep birlikte soru çözümümüze başlayalım. Birinci soru. Geçici ve kalıcı köy altı yerleşmelerini yazınız. Hiç zamanınızı almayacağım. Anlatacağım, mantığını oturtturacağım ve videoyu bitireceğim. Şimdi geçici köy altı yerleşmeleri ve kalıcı köy altı yerleşmeleri bizim için önemli. Ben kalıcı köy altı yerleşmelerini hemen kodluyorum. Diyorum ki çim, dim, çimdim, çimdim, çiftlik. Onun dışında geliyorum mezra, onun dışında divan ve onun dışında mahalle var. Bak çimdim diye kodladım. Gördün mü kodlamayı? Çimdim. Çiftlik, mezra, divan, mahalle sürekli köy altı yerleşmelerini yani kalıcı köy altı yerleşmelerini ifade eder. Çiftlik ülkemizde batıda yaygındır genellikle. Tarım yap- yapmak amacıyla kurulan yerleşmelerdir. Bunlar kalıcı ya. Hani niye kalıcı oluyorlar? Çünkü toprağa bağımlılar. Çünkü topraktan bir mahsul bekliyorlar. Onun için sürekli köy altı yerleşmelerinde yani kalıcı köy altı yerleşmelerinde tarım ekonomik faaliyet türü ön plandadır. Bakın ne yazdım? Tarım yazdım. Güzel. Hepsinde de tarım var. Onun dışında mezra var. Köyün küçüğü. Köyden kopan küçük parçalara, tarım yapılan bu küçük parçalara biz ne diyoruz? Mezra diyoruz. Divan ve mahalle birbirine benziyorlar. Genellikle Batı Karadeniz'de yaygınlar ve sürekli olduğu için yani kalıcı olduğu için tarım faaliyeti ön plandadır. Şimdi geldik geçici köy altı yerleşmelerine. Bunu da şu şekilde kodluyorum. Ok, bakın şu şekilde. Bir saniye. Evet. Bunu da ok day. Ok day şeklinde kodluyorum. Şimdi burada hemen söyleyeyim size. Oba, kom, dam, dalyan, ağıl ve yayla var. Son olarak da şunu ekleyeceğim. Birazdan ekleyeceğim. Şimdi oba diyor. Oba, bak burada da obayı sormuş. Oba çadır yerleşmesi. Genellikle çadırlar kurulur. Çadırların çevresinde hayvancılık faaliyeti yapılır. Doğu Anadolu bölgesinde koçer, batıda ise yani genellikle Akdeniz'de ve Ege'de ise yörük olarak bilinen bu arkadaşlarımız obalarda yaşarlar. Güzel. Onun dışında geldim koma. Bu arada bunlar da geçici ya. Hepsinde hayvancılık faaliyeti söz konusu. Kom, hemen söylüyorum. Bak nerede yaygın olur? O harfini gördünüz değil mi? Bak ne yazdım? Doğu yazdım. Zaten görünüyor. Demek ki Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılık yapmak amacıyla kurulan yerleşme türünün adı neymiş? Kom. Geldik diğerine, neymiş? Dam.
Şimdi dam da şu şekilde, bakın hemen göstereyim. Bakın dam yazdım. Daha sonra buraya ne yazdım bak? Batı yazdım. Yani batıda yaygın olacak, hayvancılık yapmak amacıyla kurulan yerleşmeler olarak karşımıza çıkacak. Şimdi geldik bir diğerine, ağıl. Ağıl için ben şunu söylüyorum. Bakın bir çit örüyorum ağıl için. Hemen söyleyeyim. Bir çit örüyorum. Daha sonra bu ördüğüm taşlarla ördüğüm çitin içinde hayvanlar besliyorum. Bunun adı da ağıl oluyor. Geldik yaylaya. Yaylaya çıktık derik. Bak hep ne deriz? Yaylaya çıktık deriz. Ondan dolayı yayla hayvanları otlatmak amacıyla çıkılan yerdir. Bir de geçici köy altı yerleşmesi olarak güzde var. Güzde ise güz döneminde yaylaya giderken kullandığım yerleşme türü olarak karşıma çıkacaktır. Bak bu kadar net bir şekilde ifade ettim. Şimdi diğer soruma geçiyorum. Güzel. Diğer soruma geçiyorum. Diğer soruda bakın ne var? Dalyanla oba yerleşmesi var. Dalyan, hemen söylüyorum. Dalyan gibi olun. Her sınavdan yüz almaya çalışın. Dalyan balıkçı kulübeleridir. Bakın balıkçı kulübelerine ne ad veririz? Dalyan adını veririz. Türkiye'de en çok Ege bölgesinde görülmektedir. Dalyan kulübeleri, dayanıklı kulübeler. Anlaştık mı? Bu kadar net bir şekilde karşımıza çıkacak. Oba'yı söyledik zaten. Oba çok güzel bir isim değil mi? Ee, güzel bir film vardı. Neydi bu filmin adı? Yedinci Koğuş'taki Mucize miydi? Orada Oba değil mi? Kızın adı Oba'ydı. Gerçekten duygusal bir filmdi. Evet. Duygulanmayalım çünkü bizde duygu olmayacak. Olmayacak bizde duygu. Biz ders çalışacağız. Bizim üniversite hayalimiz var. Üniversiteye giden yolda diploma notu önemli. Onun için sonuna kadar izliyorsun bak, unutmuyorsun. Oba çadır yerleşmesi dedik. Çadırın çevresinde ne yapılıyor? Hayvancılık faaliyetleri yapılıyor. Güzel. Anlaşılmayan bir şey yoktur bence. Vaktinizi almamak için net bir şekilde anlatıp geçiyorum. Bir diğeri sakin şehir. Şimdi sakin şehir ne? Gelişen dünyaya karşı kendini koruyan şehirlerdir. Genellikle trafik e, ve sesin, gürültünün az olduğu şehirler olarak karşımıza çıkar. Bak mesela ben şu an ne kadar sakinim. Trafikle işim yok, sesle işim yok, gürültüyle işim yok. No problem. Problemsiz bir hayat, sakin bir hayat. Sakin, gürültüden uzak değil mi? Hep emeklilerden bunu duymadık mı? Sakin. Evet, yani gürültünün az olduğu, nüfusun çok fazla olmadığı, trafiğin ve tabii ki kavganın olmadığı şehirler olarak adlandırılır. İkişer örnek istemiş. Ben diyorum ki İzmir Seferihisar'ı örnek verelim. Bak İzmir Seferihisar genellikle ilk sakin şehir olarak karşımıza çıkacaktır. Yani Türkiye'de seçilen ilk sakin şehir İzmir Seferihisar'dır. Onun dışında bir diğeri Bitlis, Doğu Anadolu bölgesinde küçük bir şehir zaten. Ahlat sakin şehir olarak karşımıza çıkmaktadır. Bak Bitlis değil Ahlat, İzmir değil Seferihisar. Güzel. Onun dışında bir de Çanakkale, Gökçeada'yı örnek olarak verebiliriz. Tabii daha çok var ama bize iki üç tanesi sınavda işi çözdürür. Sakin şehir kavramını umarım anlayabilmişsinizdir. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Diğer sorumuz dağınık ve toplu yerleşmeyi anlat demiş. Şimdi dağınık yerleşmeyi şöyle düşünün. Bakın engebenin olduğu bir arazi var, tamam mı? Yani yükseltinin olduğu, engebenin olduğu bir arazi var. O zaman bak bir ev buraya kurulur, bir ev buraya kurulur, bir ev buraya kurulur. Yani evlerin birbirinden uzak olduğu yerleşme türüdür. Böyle evler birbirinden uzak. Niye? Çünkü ne var? Engebe var. Yani arazi düz değil, engebeli, yükselti var. Güzel. O zaman diyorum ki dağınık yerleşme, engebe, güzel. Bir de ne var? Burada yağış fazlalığı var. Bak hem yağış fazla hem engebe var. Yağış artı engebe eşittir dağınık yerleşme. Peki neresi olur burası? Su kaynaklarının bol olduğu, yer şekillerinin engebeli olduğu bölge neresi olur? Tabii ki Türkiye'de Karadeniz olur. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi geldik toplu yerleşmeye. Toplu yerleşmede bakın evler birbirine şu şekilde yakın bir şekilde kuruluyor. Evler birbirine yakın bir şekilde kuruluyorsa demek ki demek ki arazi düz. Yani yükselti az bak. Evler birbirine yakın bir şekilde kurulabiliyor. Toplu yerleşme ortaya çıkıyor. Bir de şurada ne var? Bakın su var. Yani bir çeşme düşünün. Bu çeşmenin etrafına ne oluyor? Bütün evler e, su kaynaklarının az olduğu bir yerde herkes o çeşmenin yanına yerleşmek istiyor ve toplu yerleşme ortaya çıkıyor. Yani toplu yerleşme için de arazi yapısı düz ve su az diyoruz. Tamam mı? Dağınık yerleşme için ise tam tersi geçerliydi. Peki toplu yerleşme Türkiye'de nerede fazla olur? İç Anadolu'da. Hem burası böyle Konya'yı falan düşünün, arazi düz, hem de su kaynakları az arkadaşlarım. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Diğer sorumuz şu şekilde. Diyor ki dağınık, hayır onu bitirdik evet. Dünyada önemli dini ve liman fonksiyonlarına sahip şehirlere iki tane örnek veriniz. Hemen örneğimizi verelim. Dini diyor. Hatta şöyle yeşille yazayım. Dini yeşille yazayım. Güzel. Aklınıza kalsın böyle daha çok hani İslamiyet'te yeşil önemlidir ya. Değil mi? Şimdi neresi aklıma geliyor? Tabii ki belki dedeleriniz, anneniz, babanız gitmiştir. Değil mi? Mekke, Medine, Onun dışında mesela Kudüs önemli. Kudüs hem bizim hem dünya hem bizim için hem dünya için önemli dini fonksiyona sahip olan bir yer olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir de limanlara örnek verelim. Hemen limanları da maviyle gösterelim. Mesela nerenin limanı önemli? <clears throat> Çin. Çin'in limanı önemli. Onun dışında mesela başka nereye örnek verebilirim? İki tane istemiş. Hemen <clears throat> söyleyeyim. Mesela Marsilya'yı örnek verebilirim. Onun dışında Singapur'u örnek verebilirim. Singapur limanı da oldukça önemli bir liman olarak karşıma çıkıyor. Güzel. Bu şekilde karşıma çıkacak. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Önemli limanların, önemli e, ticari amaçla kullanılan limanların olduğu yerlerde liman ön, liman fonksiyonu ön plandadır. Mesela Türkiye'de de İskenderun önemli bir liman yeridir. Değil mi? Hatay'ın ilçesi olan İskenderun önemli bir liman kenti olarak karşıma çıkar. Güzel. Burada ülkemizden örnek istemiş sanayi. Şimdi Türkiye'de sanayi deyince aklınıza Kocaeli yani İzmit gelecek. Sanayi burada aşırı derecede yoğunlaşmış. Fabrika sayısı çok fazla. Onun dışında tekstil sayısı çok fazla değil mi? Madencilik diyor. Madenciliği hemen şöyle siyahla yazayım. Niye hocam? Çünkü taş kömürü yazacağım. Taş kömürü deyince tabii ki ilkokuldan beri aklımıza gelen şehir Zonguldak olarak karşımıza çıkacak. Yani Zonguldak madencilik fonksiyonuyla ön planda. Çünkü burada genellikle insanlar bu ekonomik faaliyet türüyle uğraşıyorlar. Şimdi geldik tarıma. Tarım deyince Konya diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Niye? Çünkü Konya buğday üretiminde birinci sırada. Arpa üretiminde birinci sırada. Şeker pancarı üretiminde birinci sırada. Mısır üretiminde birinci sırada. Bak birçok tarım ürününün, tahılın merkezi, tahıl ambarı Konya. E hangi fonksiyonu ön planda olacak? Tarım fonksiyonu ön planda olacak. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Diğer sorumuzu da kısa ve net bir şekilde özetleyelim. Demiş ki tükenen ve tükenmeyen enerji kaynaklarını yazınız. Hemen tükenenleri yani e, doğada bitenleri bak yazıyorum. E, bunlar hangileri? Petrol tükenebilir bak gittim tamam mı? Ne yaptım? Benzin aldım bak bitti gitti. Onun dışında bak ne yapabilirim? Kömür alırım bitebilir değil mi? Onun dışında bir de ucuz kömür var mesela linyit var bitebilir. Onun dışında linyit de ucuz kömür unutmuyorsun. Onun dışında mesela doğalgazı söyleyebilirim değil mi? Bunlar tükenebilirler. Aman aman tükenmesinler. Bir de neyi örnek verebilirim? Nükleer enerjiyi örnek verebilirim. Nükleer enerji de tükenebiliyor çünkü e, uranyum ve toryuma bağlı bu.
Ee, onlar tükenince nükleer enerji de üretilemez. Bu şekilde karşımıza çıkacak. Bir de ne var? Tükenmeyen enerji kaynakları var. Hemen şurayı siliyorum ve tükenmeyen enerji kaynaklarını söylüyorum. Doğada kendiliğinden var olan yani. Bunlar hangileri? Rüzgar doğada kendiliğinden var. Onun dışında güneş hep var. Güneşi giden var mı? <laughs> Yok. Yani güneşim hiç güneş görmedim diyen var mı? Yok. Hiç rüzgarı hissetmedim diyen var mı? Yok. Onun dışında su gücü var. Yani akarsulardan elde ettiğimiz güç. Ee, onun dışında dalga var. Mesela dalgadan da enerji elde edebiliyoruz, değil mi? Bunlar genellikle tükenmiyor. Bir de tabii ki ne var? Biyokütle var. Odun olarak, odun işte atık, bunlardan elde edilen enerji olarak karşımıza çıkıyor. Bunları unutmuyorsun, tamam mı? Bak bunları unutmuyorsun. Bir de belirli koşullarda kendini yenileyebilenler var. Mesela hava, mesela toprak gibi. Bunlar aklında kalsın değerli dostum. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Diğer sorumuz, bakıyoruz hemen şu şekilde. Ülkemiz, ülkemizdeki su kaynaklarının ekonomiye etkisini değerlendirin demiş. Şimdi Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili. Bakıyorum hemen. Bak Karadeniz var. Karadeniz deyince aklıma balıkçılık geliyor. Akdeniz var. Akdeniz deyince aklıma turizm geliyor. Onun dışında Ege var. Hem balıkçılık hem turizm faaliyeti burada yapılabiliyor. Demek ki bak bu su kaynakları, bu denizler ekonomiyi bu yönde etkileyebiliyor. Onun dışında bir akarsu düşünün. Akan bu akarsuda ne yapılabiliyor? Enerji üretilebiliyor. Yani elektrik enerjisi bir akarsudan elde edilebiliyor. Bu da tabii ki ekonomiye etki olarak düşünülebilir. Yer altı suyunu düşünün. Mesela bir fay kaynağını düşünün. Bu fay kaynağı çıkarılıyor. Daha sonra o buhardan evler, konutlar ısınabiliyor. Yani evlerin ısıtılmasında veya işte sera dediğimiz bu laylonlarla kaplı alanların ısıtılmasında genellikle fay kaynakları kullanılabiliyor. Anlaştık mı? Su kaynakları ekonomiye bu şekilde etki edebiliyor. İşte tarımda, sulamada da kullanılabiliyor. E tarım, enerji kaynakları bunlar hep neyle ilgili? Ekonomiyle ilgili. Anlaştık mı? Veya mesela ben bir akarsuyu alıp demir çelik fabrikasında kullanabiliyorum. İşte demir eritilirken değil mi suya ihtiyacım var. Bak ekonomiye etkisini bu şekilde görebiliyorsun. Sorular bu şekildeydi. Unutmuyorsun hiçbirini. Kanala abone olmayı da unutmuyorsun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım hepiniz yüz alırsınız. Allah'a emanet olun.